Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü bir şey söyleyeceğim. Şu an durduğumuz hesap bizim hesabımız. Benim Koray yetmiş yedi hesabım olan, benim gerçek hesabım olan Koray yetmiş yedi gitti. Şu anda hesabı giremiyorum. Hesap vallahi bitti ya. Baksanıza. Bu hesapta arkadaşım ben. Hesap vallahi bitti. Artık yapacak bir şey yok. Bu hesapta da Robux aldım. Ben, ben burada hesap, bu hesapta Robux aldım da. Biraz. Biraz Robux aldım. Çok tişört falan aldım. Şu kodla arkadaşlar. Bu kodunu da göster gösteririm. Alabilirsiniz siz de. Kodunu göstereceğim size. Bugün on dokuz var şu an. Neyse arkadaşlar, bu hesabı arkadaşlar atabilirsiniz. Atabilirsiniz. Yüz arkadaşlar. Yüz arkadaşlar bir tane eşya çıkardım. O eşyayı alarak o eşyayı alarak beni arkadaş ekleyeceksiniz. Arkadaşlarım yüz geçtiğinde. Tam yüz olduğunda bir tane eşya çıkaracağız. Ve onu, onu alacaksınız. Öyle. Yani hemen, hemen hiç olarak kendinize ayırın. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bye bye.